Namazın ikinci şartı avret yerlerini örtmek. Namazın şartlarından biri avret yerlerini örtmektir. Allahu Teala şöyle demiştir. Ey Adem oğulları, her mescitte zinetinizi alın buyurmuştur. A'raf 31. Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur Ebu Davud hadisinde. Allah buluğa ermiş kadının başörtüsüz kıldığı namazı kabul etmez. İbn Abdülber demiştir ki elbisesi varken çıplak namaz kılanın namazını geçersiz olduğu icma bulunduğunu belirtmiştir. Avret yalnızken dahi örtülmelidir. Bunu da bilmemiz gerek. Yani avretin örtülmesi ister kadın ister erkek için olsun, sadece dışarı için geçerli değil. Yani namaz esnasında demek istiyorum. Evde de namazı kılıyorsan kimse görmüyorsa bile avret yerine örtmelisin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir Ebu Davud'da: Allah haya edilmeye en layık olandır. Allah avret yerlerini açmayı bir çirkin fiil, fahşa olarak nitelendirmiştir. Kafirler hakkında şöyle buyurur. Bir çirkinlik yaptıklarında atalarımızı bu yolda bulduk ve Allah bize bunu emretti derler. De ki Allah çirkin işleri emretmez. A'raf 28. Ey Müslüman! Avret yerlerini teni belli etmeyen bir örtüyle kapatmak farzdır. Allahu Teala Araf 26 der ki ey Ademoğulları, avret yerlerinizi örtecek elbise indirdik. Erkeğin avret sınırı göbek ile diz kapağı arasındadır kardeşler. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Uyluğunu açma ve ne yaşayanın ne de ölmüş birinin uyluğuna bakma. Başka bir hadiste de uyluğunu ört çünkü uyluk avrettir. Malik ve Ahmet ve Tirmizi'de geçiyor. Ancak ne yazık ki bazı erkekler spor yaparken uyluklarını açık bırakıp sadece büyük avret yerlerini kapatmaktadırlar. Bu İslam'ın hükümleri aykırıdır ve bundan sakınılması gerekir. Allah-u Teala namazda avret yerlerini örtmenin yanı sıra zinet almasını da emretmiştir. Şöyle der: Ey Adem oğulları, her mescitte zinetinizi alın. Araf 31. Bu sadece avret yerlerini örtmenin yeterli olmadığını, aynı zamanda Allah'ın huzurunda dururken en güzel ve temiz kıyafetlerle olmanın gerekli olduğunu gösterir. Namaz kılan kişi hem zahiren hem de batinen en güzel halde olmalıdır kardeşlerim. Yani devlet başkanı önüne çıktığında ne yaparsın? En güzel şeyleri giyersin, değil mi? Yani en kıymetli ve en güzel eşyanı giyersin. Aynısı da Allahu Teala için, yani daha çok Allahu Teala'nın geçerli olması lazım. Allahu Teala yani pijama ile önüne çıkmaman gerekir.